Günaydın. Yani bize günaydın. Bu hafta 3 günlük bir tatilimiz var ve bunu biz de değerlendirmek istedik. Pazartesi günü Columbus Day denilen bir gün ve o gün bizim okul tatil. Bizim de hala arabamız yok bu arada, biliyorsunuzdur önceki videolardan. Ve biz de araba kiralamak istedik böyle bir yere gitmek için. Çünkü burada şu anda en güzel dönemi Boston'ın, yani bu bölgenin, New England bölgesinin. Çünkü bu yaprak değişimlerinin olduğu bir dönem ve işte Amerika'da genelde bu sonbaharla burası özdeşleşmiş oluyor. O yüzden çok fazla turist geliyor bu dönemde buraya. Geliyormuş açıkçası. Bir de işte Halloween var. Halloween'de işte Salem burada yakın. Salem'de işte bu cadıların işte idam edildiği bir şehir olduğu için orada da bayağı festivaller oluyor. İşte dediğim gibi biz de araba kiralayıp ormanların olduğu bölgeye gidelim demiştik. Ama dün, yani cumartesi günü bir tane koskocaman Boston'da bir tane araba bulamadık. Müsait yani hiçbir firmada yoktu. Ve sadece pazar ve pazartesi günü bulabildik ve biz de o yüzden bugün gidiyoruz. Pazar günü gidiyoruz. Yani insanlar bu kadar buraya akın ettiğini bilmiyordum. Aklınızda olsun yani bu Ekim'in ortası gibi buraya gelecekseniz önceden planlamakta fayda var. Gideceğimiz yer 3 saatlik bir mesafe ama yani çok güzel görüntüler göreceğimizi düşünüyorum. Bunların hepsini kaydedeceğim zaten. Ya bu arada mevsimle alakalı çok soru alıyorum Boston'la. Mesela şu anda Ekim'in ortasındayız. Ekim'in 12'si ve yani hala çok soğuk değil bence. Hatta geçen haftaya kadar şort tişört giyebiliyorduk. Bu hafta biraz daha soğudu. Yani kazak giydiğime bakmayın, dışarısı o kadar soğuk değil ama hani dağlara gideceğimiz için giydim. Yani şu an o soğuğunu hala görmedim Boston'ın ama kış geliyor. <laughs> Bu arada rover hala yapıyoruz. Yani köpek bakıyoruz. Yani aktif bakıyoruz bu arada. Yani takvimimiz tamamen dolu. Ve o yüzden köpüşümüzü de bizimle alacağız. O da bizimle gezecek. Zaten çok seviyormuş bu orman yürüyüşlerini falan. Ona da güzel olacak bence. Ben zaten sonbaharları çok öncesinde de seviyordum ama Boston'da gerçekten çok güzel. Yani böyle özellikle bizim bulunduğumuz merkezde böyle çok güzel evler dekor ediliyor. Yani sokak, yani sanki Boston'ın tarzı sonbaharmış gibi hissediyorum. O evlerin eskiliği, antikalığı diyeyim. <laughs> Yani bilmiyorum, ben çok yakıştırdım şu anda sonbahara Boston'ı. Nereye gidiyoruz bu arada? Vermont diye bir yere gidiyoruz kuzeyde. Buraya yaklaşık 3 saat uzaklıkta. Buradan kuzeye doğru giderken de New Hampshire'dan geçeceğiz ve orada da oranın bu fall foliage diyorlar burada. Bu bahar, sonbahar görüntülerini göreceğiz birazcık. Umarım yapraklar çok dökülmemiştir. Hadi gidelim bakalım.
Kızım. Nasılsın, iyi misin? Ay şunun güzelliğine bakın. Kayboldu. Oo, çok tatlısın.
Your hair caught in the wind, like a sail, you're drifting far from me. In my mind, we're playing hide and seek, guiding me while the waves sigh and speak. You're gone, but still you're with me. You will always be.
Kaçak.
Böyle bir kasabada durduk.
O şey var, İngiliz anahtarı falan var. Ben bunları alırım.
Bunlar bedava diye buraya koymuşlar. İşimize yarar bir şey varsa alalım bu arada <laughs> gerçekten.
Çok iyi.
Koydukları şeyler bunlar. İlgimi çekmedi.
Şey var.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Alet takımı var.
Ana olsun ama alalım bir şey.
Ha. Ne?
Bir şey alabiliriz aslında, ana olsun. Ya buradaki free kısımdan sadece Ethernet kablosu aldı ya.
<laughs>
<laughs> Çok teknik bir adamsın biliyorsun değil mi?
Mavi Ethernet kablosu.
<laughs> Mavi Ethernet.
Var evde. Evde varken yenisini almak çok sinirime dokunuyordu.
Bir şey diyeceğim. Ya ben lamba falan aldım böyle süslü olsun diye. Ayberk <laughs> kutuları gördü, diyor ki aa Ethernet kablosu. <laughs> Ay ay.
Herkesin ihtiyacı var. Çünkü televizyon Ethernet kablosu daha güzel çalışacak.
Diyorsun.
Çalışınca anlarsın.
In my blood, I'm pouring weak. You're hiding in the waves, you sigh and speak. You're gone, but still you're with me. You will always be my love. Always be my love. My love. Ooh. Always be my love. You always will be.
Birazcık böyle Vermont tarafına doğru çıktıkça ağaçlar birazcık kurumuş, yani dökülmüş yaprakları ama gene de çok güzel, yani gene de güzel sarı, turuncu, kırmızı bir sürü renk var. Ama bence Vermont tarafına özellikle gidilecekse birazcık daha böyle belki Ekim'in başı gibi daha uygun olur diye düşünüyorum ama gene de şu anda da çok zevkli. Biz yani zevk alıyoruz. Ama bazı yerler dediğim gibi birazcık kurumuş. Ya ama yol o kadar zevkli ki yani böyle bir sürü küçük kasabadan geçtik ve işte bu kasabaların önünde, kasabaların evleri de böyle eski, böyle vintage tarzı evler. Ve önlerinde böyle Halloween süsleri var çoğunlukla. Genelde böyle iskeletler, bir şeyler, bal kabakları. Çok tatlı yollardan geçtik. Mutlaka bu arada Vermont tarafına gidecekseniz fall foliage görmeye. Vermont 100 yolu muydu? Değil mi? 100 yolu.
Vermont yüzyılını kullanın ben bizce. Gerçekten güzel. Ama dediğim gibi daha Ekim'in başı gibi gitseniz bence daha tam böyle ağaçların tam olduğu <laughs> bir döneme denk gelirsiniz ama çok zevkli gerçekten. Yapraklar bir günde bile değişebiliyor. Yani mesela 10 Ocak, 10 Ekim'de gidiyorsunuz, farklı bir şey oluyor. 11 Ekim'de farklı oluyor. O yüzden ortalama diyeyim, Ekim'in başı daha uygundur buraları görmek için. Ama kesinlikle Ekim'in 15'ini geçirmeyin bence. Yani bundan sonra artık birazcık daha çok bir şey görülmez bu tarafta. Şimdi Stowe'a devam ediyoruz. Ben gireyim o zaman.
I hope we don't fail to see the beauty of being free.
Çok yaratıcı.
Don't forget what you love the most. I just wanna keep you close. So we have to give it one more try before the idiots are taking over. They're caught up in the race of wanting more, and we can't tell one from the other. No one can tell you what they're running from. No one knows anymore. What's it for?
Günaydın. Bugün Fall Foliage'da ikinci günümüz. Dün küçük bir camping yaptık. Otelde kalmadık. Biz buzu seviyoruz zaten, Ayberk'le daha öncesinde de yapmıştık. Uyandığımızda böyle yeşillik, yeşillikler değil aslında, sarılıklar, kırmızılıklar, bir sürü rengin olduğu bir ormanda uyanmak gerçekten çok güzel. Yani şu an daha New Hampshire tarafındayız. Ama buradaki fall foliage görüntüsü, tekrar fall foliage diyorum İngilizce ama çünkü hani burada hep öyle dedikleri için çok güzel, çok masalsı, böyle sarı, kırmızı bir sürü renk var. Ya buranın tam zamanıymış, bunu anladım. Eğer zamanımız olursa Salem'e gideceğiz akşam. Öğleden sonra neyse. Ama gerçekten çok güzel. Twilight filmindeki yerlere benziyor. Ya, o kadar yeşil değil aslında ama yani çok güzel.
Wide awake in a spell, smoking like a signal in a dream.
Silver dollar sinking down, and dizzy lightness in between. I found
Şu an böyle yolun ortasındayız. Böyle bomboş bir yerde bir kişi evine şöyle süsler yapmış. Göstereyim. Öyle. <laughs> Şuna bakar mısınız? Bayağı ciddiye almış ya. Evi de şu arkadaki. Orada evdeler yani. Çok tatlı. Şunlara bak ya. Uğraşmış bildiğin. Bu gezimizi Salem'le bitirelim demiştik. Salem işte bizim Boston'a yakın eskiden cadı olduğu sanılan insanların öldürüldüğü bir yer, asıldığı bir yer. O yüzden böyle işte cadı efsaneleriyle ünlü. Ama çok yağmur yağıyor. O yüzden normalde işte bu Halloween dönemi, Cadılar Bayramı döneminde böyle festivaller var. Sokakta işte cadılar, büyücüler bir şeyler var işte. Onu görecektik ama çok yağmur yağıyordu. O yüzden uğrayamadık. Neyse oraya da artık belki haftaya gideriz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bence çok güzel bir sonbahar tatili oldu. Sonbahar. Çünkü görmeyi çok istiyordum. Yani buradayken hep o dizilerde izlediğimiz o sonbahar görüntüsünü Amerika'da gerçekten yaşadık. Güzeldi bence. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum.
inside I will live under this open.